İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Arkadaşlar bakın, ekranda iki tane domates görüyorsunuz. Bu Heinz Ketchup. İki domates. Bunun çağrışımı nedir? Arkadaşlar görsel olarak baktığımızda biz domates görüyoruz. Bilinçaltımız ise arkadaşlar kadın vücudunun göğüslerini görüyor. Bilinçaltı bu şekilde algılıyor. Bu reklamların tamamı, bakın size bir şey satmak için az önceki örnek reklamlarda neyi gördük? Bizim duygularımızı kullandılar. Bizim kültürel değerlerimizi kullandılar. Bizim provokatif bir şekilde, kışkırtıcı bir şekilde, eleştirel bir şekilde yaklaşımı kullandılar. Ama arkadaşlar reklamların büyük bir bölümü cinsellik kullanır. Sadece reklamlar değil, birçok firma, birçok tanıtım, birçok siyasi söylem, korku ve cinsellik kullanır. Bizim amigdalamızı harekete geçirmek ister. Bizim dürtülerimizi harekete geçirmek ister. Çünkü dürtüler harekete geçtikten sonra satın alma davranışı çok kolaylaşır. Ve bizi çocukluğumuzdan itibaren, bebekliğimizden itibaren buna alıştırırlar. Geçelim bir diğer fotoğrafa. Arkadaşlar bir ruj reklamı. Kadın ruj sürüyor, sürecek. Algımız bu değil. Biz bunu bambaşka algılıyoruz. Bakın yine çok özür dileyerek size bu örnekleri göstermek zorundayım. Göstermeliyim ki neyle karşı karşıya olduğumuzu bilin. Çocuklarınızı, kendinizi koruyun diye bunları gösteriyorum arkadaşlar. Bakın, Axe reklamı. Buraya gizlenmiş bir S harfi var ve aksları bu şekilde dizdiğiniz zaman seks yazıyor arkadaşlar.
Bunları bugüne kadar görmediniz değil mi? Beyniniz zaten görmüyor. Gözleriniz görmüyor. Bilinçaltınız bunları görüyor. Ve siz farkında olmadan modlanıyorsunuz, kodlanıyorsunuz. Ve reklamcılıkta, evet Özlem Hanım, subliminal mesajlar bunlar. Cinsellik ve korku her zaman satar. Ve size bunu yaptırıp satın alma objesi haline dönüştürüyorlar. Bakın yine Kentucky Fried Chicken'ın bir reklamı. Arkadaşlar marul yaprağının arasında dolar var. Bakın bir şeker reklamı. Explosion'ın önüne adamlar şekerin önündeki S'yi kırmızı olarak özellikle koymuşlar. Explosion patlama demek. Sexplosion anlamına geliyor. Seks patlaması. Arkadaşlar. Heineken bira. İki tane yan yana konmuş bira arkadaşlar. Bunu gözlerimiz böyle görüyor, beynimiz böyle algılanıyor. Resmi ters çevirdiğinizde ne görüyorsunuz? Bilinçaltınız böyle görüyor. Bilinçaltınız B'deki gibi görüyor arkadaşlar. Bilinciniz bu. Bilinçaltınız bunu görüyor. Geçelim. Yine bir bira reklamı. Siz yakın çekim, iki tane biranın arkasında uzak çekim bir bira görüyorsunuz. Arkadaşlar bilinçaltınız öyle görmüyor. Eğer resmi ters çevirirseniz bilinçaltınızın ne gördüğünü anlayacaksınız. Kola reklamı. Arkadaşlar şurada bir buz var. Ve o buzun içerisinde resmedilene bakın. Bilinciniz kola ve buzu görüyor. Bilinçaltınız bu resmi görüyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir çizgi film. Çizgi filmin içerisine yerleştirilen objeye bakınız. Çocuklarımız bu çizgi filmlerle bilinçaltında maalesef ki elimizde olmayan sebeplerle yönlendiriliyor. Ve ne oluyor? Bizim Türk toplumundaki değer yargıları bambaşka bir hale geliyor. Ne diyoruz? İşte 13 yaşında, 15 yaşındaki çocuklarımızın cinsellikle tanışmasına şahit oluyoruz. Arkadaşlar, bunların hepsi bilinçli yapılan şeyler. Bakın, Atlantis çizgi filmi yine. Walt Disney.
Geminin üzerinde KKK yazıyor. KKK ne demek biliyor musunuz? Ku Klux Klan. Yani siyahi kişileri öldürüp onları yakan Ku Klux Klan klanının sembolleştirilmesi ve ışığa dikkat edin. Işık arkadaki zenci karakterin üzerine Ku Klux Klan tarafından gelmiş. Bilinçaltında ırkçılık. Arkadaşlar. Gelelim. Donald Duck hepimiz biliyoruz değil mi? Hepimiz biliyoruz. Bilmeyenimiz yok. Bakın burada ne yazıyor? Ask about Illuminati. Yani Illuminati'yi soruştur diyor. Illuminati hakkında soru sor. Komplo teorisi gibi geliyor değil mi arkadaşlar? Hayır. Gerçek. Maalesef ki gerçek. Bakın Mickey Mouse. Hepimiz biliyoruz. Hepimiz seviyoruz değil mi? Bakın burada Mickey Mouse. Arkadaşlar resme yakından baktığınızda bambaşka bir obje karşımıza çıkıyor. Görüyor musunuz? Görmemek mümkün değil. Aslan Kral. Arkadaşlar sol taraftaki resim Aslan Kral'ın afişi. Sağ tarafta afişte ne gördüğünüz. Daha doğrusu sağ tarafta bilinçaltınızın afişte ne gördüğü var. Bilinciniz sol tarafta, bilinçaltınız sağ tarafta arkadaşlar. Aslan Kral'da ne görüyorsunuz? Görüyor musunuz afişin üzerinde?
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Evet, Rapunzel. Arkadaşlar, Rapunzel'in orijinal afişi üstte. Altında bizim afişimiz. Yukarıda bilincinizin gördüğü, aşağıda bilinçaltınızın gördüğü. Kısacası sevgili arkadaşlar, şimdi başka şeyleri daha anlatacağım. Çok kısa anlatacağım. Çok az kaldı. Bilinçaltımızla oynuyorlar. Ve bunu isteyerek, kasıtlı yapıyorlar. Bunu nasıl engelleyeceğiz Neval Hanım? Çok güzel soru. Bunları nasıl durduracağız? Bunları nasıl engelleyeceğiz? Bakın, bunları engellememizin yolu Bu görsellerin, bunun gibi görsellerin 3 kere, 1 kere, 2 kere, 5 kere beynimizde gösterilmesi, bunlara maruz kalmamız bizim davranışlarımızı çok az etkiliyor.
Ne? Nasıl?
Evet, meine.
Nasıl oluyor?
Ses, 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 ses kimde?
Ne nasıl oluyor?
Ses kimde?
Ben söylemedim.
Arkadaşlar ses kimde? Tamam. Şimdi bu davranışlar sevgili arkadaşlar, bunları görmemiz, bir kere, üç kere, beş kere görmemiz bizim davranışlarımızı etkilemiyor. Sıkıntı değil. Bir kere gördük, iki kere gördük. Bu önemli değil. Sorun şurada başlıyor. Bakın, bebeklikten itibaren çocuğu televizyonun önüne oturtuyorsunuz. Ya da bir tablet veriyorsunuz eline. Aman o sussun da ben işimi yapayım diyorsunuz. Sürekli bir şekilde bu mesajları aldığı anda bilinçaltı modlanıyor, kodlanıyor, oynanıyor. O tekrar eşiği bilinçaltına yazılıyor. Ve o çocuk sizin el bebek, gül bebek büyüttüğünüz çocuğunuz ileride, ileriden kastım 10 yıl sonra sizin tanıyamadığınız, sizin anlayamadığınız, ya ben bu çocuğu böyle yetiştirmedim, ya işte ben çok güzel bir saygılı bir ailede ben o ne istiyorsa yaptım, her şeyi yaptım dediğiniz bir insan haline geliyor. Buna biz sebep oluyoruz. Siz sebep oluyorsunuz. Çocuklarınızı sosyal medyanın önüne oturtmayın. Televizyon izleyecek. Tabii ki bir saat, 2 saat izlesin. Ama bir saat televizyon izlediyse bir saat kitap okutun. Siz de okuyun. Çocuk sizi örnek alacak. Siz okursanız o da okuyacak. Bir saat kitap okutun. Ya da kapatın televizyonu, kitabı. Bir saat çocuğunuzla sohbet edin. Ya çocukla ne sohbet edin? Uydurun ya. Kafanızdan bir şey uydurun. Benim çocuklarımla inanılmaz sohbetlerim var. Şarkı söylüyoruz biz. Ne şarkıları biliyor musunuz? Hiçbir anlamı yok. Yoldan araba geçti lay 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 <laughs> lay lay lay. <laughs> Anlamsız. Sonra kendimize gülüyoruz. Peki bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar, o bilinçaltımıza giren o bütün modlanmış şeyleri, saçma sapan sözcükler ağzımızdan çıkartıyoruz. Bilinçaltını boşaltıyoruz. O anda uydurduğumuz her şeyle bilinçaltı temizliği yaşıyoruz.
Ve bunu çocuklarımızla birlikte yaşıyoruz. Onlarla bağ kuruyoruz. Ve tek şeyin televizyon olmadığını, sosyal medya olmadığını, cep telefonu olmadığını, o tabletleri olmadığını öğreniyorlar. Yapacağımız şey kısaca onları uzak tutun. Onları ayrıştırın demiyorum. Bakın medyayla iç içe olur. Televizyonla da, sosyal medyayla da her şeyle iç içe olur. Ama kısıtlayın. Bilinç verin onlara. Okuma bilinci verin. Araştırma bilinci verin. Size bir soru sorduklarında cevap vermeyin. Ya da deyin ki ya ben bunun cevabını biliyorum ama o telefon internete girip sen bulsana. Bakalım neymiş? Ya ben bunun cevabını bilmiyorum. Bir araştırıp baksana bir neymiş ya kızım. Oğlum bir söylesene bunun cevabı neymiş? Ben de bilmiyorum. Bir araştır ya, Google'a bir yaz bakalım. Habire oraya çizgi film izleme ya da oyun nasıl oynanır onları yazıyorsun. Ya da bir de şunu yazsana. Bu neymiş? Bir öğret bana. Bir anlat bana deyin. İnternetin bir araştırma, bir kütüphane olduğunu öğretin. Kitapların yaşanacak şeyler olduğunu öğretin. Hayal güçlerini kullanmalarını öğretin. Oyunlar oynayın, oyun uydurun. Arkadaşlar çocuklarınızla evcilik oynayın ya kız çocuğunuzla. Oynayın. Hayal ediyor çünkü çocuk. Düşünüyor. Erkek çocuğunuz var. Oyun oynayın, misket oynayın, evinizin içindesiniz. Yani illa onlarla oynamak için sokağa gidip ya da nedir şu andaki bizim en çok yaptığımız şey? Çocuklarımızı alıp AVM'lerdeki oyun alanlarına götürüp oraya tıkıyoruz çocukları. Sonra biz elimize telefonu alıyoruz. Bugün çocuğumla çok güzel vakit geçirdim. Ne yaptın? Çocuğu tıktın oyun salonuna, kendin telefonunu aldın, çocuğumla iyi vakit geçirdin. Hayır. Yapmayın. Kaliteli zaman geçirin çocuğunuzla. Bir saat. Kaliteli zaman geçir. Hepsi bu. İşten geldiniz, yorgunsunuz. Tamam. Bir saat kaliteli zaman geçir çocuğunla. Sadece bir saat. Bir saat çok mu? Yarım saat geçir. Ama kaliteli geçir. Onunla konuş, sohbet et, iletişim kur. Ve bu mesajlardan o çocuğunu uzaklaştır. Bu ve bunun gibi binlerce örnek var arkadaşlar. Binlerce örnek var. Siz sanıyor musunuz ki sadece görsel, işitsel örnekler var. Bugün çok ünlü, dünyanın en ünlü müzik gruplarından biridir Led Zeppelin. Led Zeppelin'in Airway Stairs diye bir şarkısı var. Yani cennete giden merdivenler diye bir şarkısı var. Şarkıyı tersten çalıyorsunuz arkadaşlar. Şarkıda tamamen satanik mesajlar veriyor.
Bu da bilinçaltı. Yine subliminal mesaj. Her yerdeler. Her yerde karşımıza çıkıyorlar. Her şekilde yapılıyorlar. Bizim dengemizi, bizim bilinçaltımızı değiştirmek için bizle savaşıyorlar. Elinizdeki güç sizsiniz. Sizin hayal dünyanız, sizin kitaplarınız, sizin bir arada olup kucaklaşmanız, şu soğuk ekranlardan mümkün olduğunca uzak kalmanız gerekiyor. Hemen son noktaya gireceğim. Birazcık da bu reklamların biraz daha böyle akılcı yönüne neler yapılabiliyor? Oraya bakalım. Nestle KitKat reklamı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bankı boyamışlar.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
McDonald's. Yaya geçidi. Arkadaşlar bunlar da bilinçaltı reklamları biliyor musunuz? Bunlar da bilinçaltınıza gidiyor. Aa, McDonald's'a bak, reklama bak, patates çipsi. Evet. Ve McDonald's yine. Arkadaşlar McDonald's son derece inanılmaz reklamlar yapabiliyor. Son derece proaktif çalışıyor. Yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Gidiyorlar McDonald's koparılması yasak bir bitkinin tohumlarını alıyor. Ve bunu otoyolda M harfi, McDonald's'ın M harfi şeklinde ekiyor. Tohumlar büyüyüp çiçek oluyor ve McDonald's'ın M'si. Koparılması yasak, toplanması yasak. Nadir bir bitki ve McDonald's'ın reklamı. Para harcamadan reklam yaptı. Sprite. Arkadaşlar <laughs> Sprite, adamlar bir plajlara, dünyanın birçok yerinde var bu. İsrail'den, işte Amerika'da var, İngiltere'de var. Sprite plajlara şeyi koyuyor. Böyle duş alma yeri koyuyor. Ve Sprite şeyine benziyor. Böyle hani bas şey var ya, bas doldur bardaklar. Basıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Ona benzetiyor ve oradan duş alıyorsunuz. Olay ne? Sprite'ın mesajı ne? Sprite her zaman ne diyor? Serinlik.
Denizden, sıcak sudan çıktınız, tuzlu su üzerinizde yanıyorsunuz. Bu görselin altında duş alıyorsunuz, serinlediğinizi hissediyorsunuz. Bilinçaltınızda ne diyor? Sprite beni serinletiyor. Domino's. Domino's'un çok ilginç bir stratejisi. Birçok yerde Avrupa'da sokaklardaki yol yapım çalışmalarında Domino's ücretsiz bir şekilde yoldaki çukurları kapatıyor. Sadece üzerine Domino's'un sembolünü yerleştiriyor ve evet biz yaptık. Mükemmel bir reklam stratejisi. Her çukurda Domino's'un reklamı var. Bedava. Ve siz Domino's'un sizi çukura düşürmeyeceğini anlıyorsunuz bilinçaltınızda. Arkadaşlar, kısacası Domino's diyor ki, Domino's'tan pizza aldığınız zaman çukura düşmezsiniz, hata yapmazsınız. Beyniniz, bilinçaltınız bu şekilde çalışıyor. Çok ilginç. Mesela bu tarihsel bir olay. Puma ne yapıyor biliyor musunuz? Pele'ye diyor ki, Pele, işte 1970 Dünya Kupası'nda Santra başlangıç vuruşundan önce diyor, eğilip ayakkabılarını bağlı. O zamanın parasıyla 120 bin dolar ödüyorlar Pele. Peki sonrası? Tüm dünya Pele'nin Puma ayakkabılarını bağladığını izliyor. Ardından Puma reklamını devam ettiriyor. Sizin için ve Pele için Puma yapıyor. Bilinçaltı yine oynanıyor. Pele bile Puma giyiyor. Vay, ben Pele'nin giydiği ayakkabıyı giyiyorum. Evet arkadaşlar. Kısaca subliminal mesajlarla ilgili elimden geldiğince size göstermeye, yardım etmeye çalıştım. Bununla ilgili binlerce örnek var. Binlerce görsel, film, müzik hayatımızın her yerinde var. Yapmamız gereken tek şey çocuklarımıza, kendimize dikkat etmek. Bu mesajlardan mümkün olduğunca uzaklaşmak. İhtiyacımız ne ise ihtiyacımıza yönelmek. İstediğimize değil. Bakın, bizim bilinçaltımız çoktan değişti. İstediğimize yönelmeyin. İhtiyacınıza yönelin. İhtiyaçlarınızı yazın. İhtiyacınızı karşılayan ürünü alın. Haricindeki hiçbir şeyi satın almayın. Ve pazarlamayla, satışla ilgili arkadaşlar bir strateji kurun. Bir de ajansınız varsa reklam için yatırım da yapabiliyorsanız inanın havayı satarsınız ya. Hava satılıyor. Ya adamlar hava satıyor, şaka gibi ya. Kutulanmış hava. Norveç kır havası.
Satılıyor mu? Reklamını yaparsanız arkadaşlar, çok çok özür diliyorum. İneğin tezeğini bile inanılmaz fiyat. Ve bu amaç için her şeyi yaparlar. Siz de kendiniz olarak ne yapabileceğinizi düşünüp ona göre hareket ederseniz kazanç kapısı sizin ellerinizde. Ali Hoca ne diyor? Size iş garantili eğitim diyor. Arkadaşlar, hepinizin sertifikası var. Sertifikalarınızla iş yapabiliyorsunuz. Yaşam koçluğu açabiliyorsunuz. Açın. Sertifikanız olup da yaşam koçluğu merkezi açmasanız bile şahsi olarak yapın. Yapın arkadaşlar. Gökten size gelmeyecek başarı. Siz isterseniz, siz koşarsanız, özgüveninizi sağlayıp ben bu işi yapacağım derseniz arkadaşlar, emin olun. Kendinize güvenin, yapacaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.